Ova yollarını düzenleyebilmek, şehir içindeki atıkları kaldırabilmek bayağı sıkıntılı ve güçlü araç filosu ister. Bir taraftan da işçilerimizin bu köylere sevk edilmesiyle ilgili sıkıntılarımız vardı. İskele Belediye Meclisi yapmış olduğu toplantıda başkanlıktan gelen önerileri değerlendirdi ve bir kamyon, bir adet su tankeri, iki adet de personel ve malzeme taşıyıcı aracı İskele Belediyesi'ne kazandırılmasına karar verildi. Ve bugün işte bu araçları 250 bin TL gibi bir para ödeyerek İskele Belediyesi hizmet filosuna dahil etti. Tabii ki bizim amacımız biliyorsunuz öncelikle hizmettir. Bu hizmetleri verirken de mutlak surette güçlü araç gerece ihtiyaç vardır. Bunlar belediyemizin şu anda en acil araçları, araç gereksinimleriydi. Bunları aldık. Yine tabii İskele Belediyesi bölgemizde çıkan yangınlara da ilk müdahale eden belediyedir. Ve bölgede önemli bir su sıkıntısı var. Bundan dolayı bir su tankeri daha alarak su tankeri sayımızı 3'e çıkardık. Dolayısıyla hem sulama maksatlı hem çok acil durumlarda su servisi yapmak için ve bir şekilde de işte yangınlara müdahale etmek maksadıyla bir de su tankerini araç filomuza dahil ettik. Bölgemize hayırlı uğurlu olsun.